Depreme hazırlıklı olma ve depremle yaşama eğitimi. Deprem. Deprem gerçektir. Türkiye şimdiye kadar birçok yıkıcı ve üzücü depremle yüz yüze geldi. Mesela İzmit, 17 Ağustos 1999 gecesi büyük bir sarsıntıyla uyandı. Saatler gece yarısı 3'ü 2 geçiyordu. Depremin büyüklüğü 7.4'tü. 17.480 kişi hayatını kaybetti. 23.781 kişi yaralandı. 505 kişi sakat kaldı. Bunun yanında 285.211 konut ve 42.902 iş yeri hasar gördü. Henüz İzmit depreminin yaraları sarılmadan 12 Kasım 1999 akşamı saat 18.57'de Düzce 7.2 şiddetinde bir depremle sallandı. Depremin bilançosu 845 can kaybı, 4948 yaralı şeklinde kayıtlara geçti. Hasar gören ve derhal yıkılması gereken 3395 bina, ağır hasarlı 12.939 ev ve 2450 iş yeri vardı. Tarihler 23 Ekim 2011'i gösterdiğinde deprem acısını bu kez de Van'la yaşadık. 7.2 ile sallandı Van. 601 ölü, binlerce yaralı, yüzlerce yıkılmış, hasar görmüş ev ve iş yeri. Henüz kayıtlara geçmemiş, beklediğimiz olmamış depremler var. Gerçekleşmesi an meselesi. Düşünün, şu anda yaşadığınız yerde büyük bir deprem oluyor. Çocuğunuz, eşiniz, anneniz, babanız, yakın dostlarınız nerede, ne yapıyorlar? Siz, aileniz ve sevdikleriniz olası bir depreme hazır mısınız?